Hanımlar beyler, tekrar merhaba, ben Serkan Uludağ. Bugün 5 Kasım 2012 günlerden de pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, canlı yayınımıza başlıyoruz. Öncelikle Cuma günü yine çok güzel bir gün geçirdik. Aşağı doğru hareketler aynen beklediğimiz gibi geldi. Özellikle şurada görmüş olduğunuz 29-26 civarlarında ya da 28'i tam hatırlamıyorum. Şu civarlarda bir desteğimiz vardı. 26-28 civarlarında ve burayı kırdıktan sonra öncelikle aşağı doğru 28-80 civarlarındaki hedefimize ulaştık. Arkasından da 28-30'daki hedefimize ulaştık arkadaşlar. Bu da bize yaklaşık olarak 90 pip civarlarında bir kar bırakmış olmalı diye düşünüyorum. Gece analizlere belirtmiştim. Aşağı hareketin 28-30'un altında bir kapanış gelirse daha da hızlı olacağından bahsetmiştik. Ve Cuma günü gelen olumlu tarım dışı istihdam beklentimiz nedeniyle de bu hedeflerin hepsine ulaştık. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, grafiklerde bir karışıklık var tabii ki. Bunu kabul ediyorum. Özellikle stokastik göstergesi şu düşüşü desteklemiyor arkadaşlar. 4 saatlik grafiklere baktığımızda şöyle bakın, alalım Euro dolar paritesini. Evet, gece analizinde belirtmiştik zaten aşağı doğru hareketler için gelme ihtimali kuvvetli diye özellikle 28.17-28.00 bölgesindeki aralığın geçilmesi durumunda dikkatli olunması gerektiğinden bahsetmiştik burada. Şöyle bakalım bir tekrar. Evet. Ve görmüş olduğunuz gibi bu aralığın altına indik ve aşağı doğru ilk hedefimiz olan neresiydi bakalım orası? 29-26, 28-90'a kadar hareket devam edebilir demiştik. Sonuç olarak bugün zor bir gün olacak demiştik. Ve gerçekten de zor bir gün olmaya devam ediyor hala. Çünkü gördüğünüz gibi 28-27.86 seviyesine kadar bir geri çekilme gerçekleşti arkadaşlar. Bakalım şimdi bu seviyenin altında kalabilecek miyiz?
Buranın altında kalır isek eğer ki aşağı doğru ilk hedefimiz 27.36 olacak ama şimdi biliyorsunuz genellikle saatlik grafikleri kullanıyoruz. Saatlik grafiklerde de 27.86 seviyesinin üzerinde kaldığını görüyoruz. Bakalım bu saatlik kapanış ne şekilde olacak? Eğer bu saatlik kapanışta 27.86'nın altında olursa dediğim gibi buradaki hedef şu an için geçerli değil. Bundan sonraki, yani bu barda da 9 dakika var. Yine aşağıdaki 27.36 barı geçerli olmayacak arkadaşlar. Ya buranın altına doğru hızlı bir hareket ya da 27.86'nın altında saatlik bir kapanış bekleyeceğiz. Bu gerçekleşirse yukarı doğru hareket etme ihtimalimiz biraz daha kuvvetlenecektir bu seviyenin üzerinde kapatırsak. Nereye kadar? Tabii ki 28.17 ve 28.66'ya kadar yukarı hareketler gözlenebilir. Eğer ki bu koşul gerçekleşirse, yukarı doğru tepki gelirse. Dediğim gibi 4 saatlik grafiklerde stokastik göstergesi bize özellikle kuvvetli bir alım öngörüyor. Ve bakın şurada oluşan aşağı doğru hareketi kesinlikle desteklemediğini de bize söylüyor arkadaşlar. Yukarı doğru harekette daha makul olduğunu bize gösteriyor ama bu tip durumlarda bu tip sert, yani haberden kaynaklı hareketlerde aşağı doğru geri çekilmelerin gelmesi buradaki göstergeleri bazen yanıltabiliyor. Bu göstergelerin verdiği sinyalleri yanıltabiliyor. O yüzden çok çok ciddiye almamak gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer buradan yukarı doğru bir hareket başlarsa tamam, ne ala, dediğimiz gibi en azından stokastiğin tepe noktalarına çıkmasına kadar bekleyebiliriz yukarı harekette ama hala trendin aşağı olduğunu söyleyelim. Günlük bir kapanış yapmadık 28.30 seviyesinin altında, ona dikkat çekmek istiyorum. Bakın buradaki yeşil hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuna bakıyorum da bir saniyenizi alacağım. Yok, ses gitmedi, hayır ses gitmedi. Ses burada, ben konuşmadım o sırada, o yüzden. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Toplam olarak baktım da şöyle bir 7-8 kere bu seviyeden döndüğünü gördük. O yüzden eğer bugünkü kapanışın 28.30'ların altında, hatta bakalım tam seviye neresi, 28.25 civarları hatta şu an için hareketli ortalamamız 28.25'lerde, bu seviyenin altında altında bir kapanış muhtemelen bizi daha da aşağılara doğru çekecektir. En azından belki de şuradaki 26.30'lara kadar çekebilir diye düşünüyoruz. Bu seviyede de çünkü yine kuvvetli bir hareketli ortalamamız var. Belki bundan sonraki desteğimiz burası olacak.
Ama şu an için dediğimiz gibi buranın altında bir kapanış yapmadık hala. Görüyorsunuz cuma kapanış tam olarak bu seviyeden gerçekleşti arkadaşlar. O yüzden bu seviyenin, bu seviyedeki hareketin devamının yukarı yönlü olma ihtimali hala söz konusu. Bugünkü kapanış eğer ki şöyle 28.66 ya da üzerinde olursa diyebiliriz ki hala aşağı hareket uzun vadeli olarak başlamadı. O yüzden kısa ve orta vadede evet aşağı trend devam ediyor. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok ama uzun vade için günlük bir kapanış gerekiyor. 28-25 civarlarındaki hareketli ortalamanın altında. Tabii ki günlük kapanış bu seviyede olursa bundan sonraki günlerde de aşağı doğru hareket etme ihtimalimiz biraz daha kuvvetli olacaktır teknik olarak baktığımızda. Tabii ki Avrupa'dan, özellikle Yunanistan ve İspanya'dan gelecek olan haberlerin de etkisinin çok ciddi olacağını da söyleyebiliriz. Şimdi evet, Euro için söyleyeceğimiz bunlar arkadaşlar. Çok kısa bir özet ya da özeti zaten canlı yayın kaydından sonra geçeriz. Tam olarak anlaşılmayan yerler tekrar izlenebilir zaten canlı yayın kayıtlarında. Sizler için de tekrar bir özet geçeceğim sonrasında. Sterlin dolar için baktığımız zaman şöyle bir durum söz konusu. Aşağı doğru geliyoruz. Bu çok normal artık. Çünkü geçtiğimiz hafta biliyorsunuz şu seviyenin altında aşağı hareket bekliyorduk zaten. Bu aşağı hareket de gerçekleşti. Şu anda 59.73 seviyesindeki desteğe artık burası bizim hedefimizde aşağı doğru. Çok yaklaştık. Buranın altına inersek muhtemelen 59.25'e doğru bir hareket gerçekleşebilir. Lütfen bu seviyeye dikkat diyorum ben. 59.26'ya doğru da bir geri çekilme yaşanabilir. Aradaki yaklaşık bir 50 pip daha var. Onu da söyleyebiliriz. Bu 50 piplik bölgeyi de muhtemelen faydalanabilirsiniz şurada aşağıdaki hareketten. 4 saatlik grafiklere baktığımızda Euro dolarla aynı şekilde devam eden bir stokastik göstergesi görüyoruz. Buradaki şu aşağı hareketi kesinlikle desteklemiyor. Gördüğünüz gibi, hatta bakın şöyle göstereyim ben size. Daha net olarak görün. Bakın buradaki aşağı hareket, beyaz çizgiyi görüyorsunuz ve aynı şekilde buradaki yukarı tepkiyi görüyorsunuz. Dediğim gibi bu sadece bizim için aşağı hareketler konusunda evet trend aşağı ama dikkatli olun demeye çalışıyor bize şu anda. Kesinlikle şuna güvenerek yukarı hareket beklentisine girmeyin. Özellikle 59.73'ün altında kalırsak. Ha derseniz ki 59.73'ün üzerindeyiz şu anda. Bakın bu seviye hala kırılmadı, altına inilmedi. Buradan alış deneyebilir miyim? Dediğim gibi çok küçük bir stop, yani 10 pipin daha da altında bir stop kullanarak bu seviyeden evet alış deneyebilirsiniz ama bence çok riskli trend aşağı giderken özellikle. Çünkü tam kırılma seviyesine geldi.
Bu seviyenin altında dediğim gibi 7-8 piplik bir stop koyarak belki yukarı doğru tepki yer. En azından şuradaki 30 piplik bölgeyi deneyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin inisiyatifinizde olan bir şey. Stop miktarı küçükse 7-8 pip kimseyi batırmaz diyebilirsiniz ama trend aşağı olduğu için ben böyle bir hareket etmem. Onu da söyleyeyim. Benim yapacağım bir iş değil bu. Buranın altına inerse dediğim gibi en azından bir 50 pip daha var gözüküyor aşağıda. 59.25'e kadar bir geri çekilme ile karşılaşma ihtimalimiz var arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Okey, anlaştık o zaman. Gelelim altına. Altın için ise biraz daha aşağılara kadar hareket devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi altın için 1673.38 seviyesinde bir desteğimiz var. Bugün için görüyorsunuz bu seviyenin üzerinde kalmayı başardı şu an için ama eğer ki euro dolar paritesi 27.80 kaçtaydı o destek? 86, evet. Bu desteğin altına inerse muhtemelen altında çok fazla dayanamayacaktır diye tahmin ediyorum. Ve 1663.36'ya kadar geri çekilmesine devam edebilir. Altını takip edenler için bugün için dediğim gibi hala net olarak yukarı bir sinyal almıyoruz arkadaşlar. Eğer ki dediğim gibi 1673.38'in üzerinde kalmaya devam edersek 89.61 hedeflenebilir ki bu da 160 piplik bir hedeftir aslında. Gayet de yüksek bir hedeftir. Tabii ki karar sizin olacaktır ama ben şahsen 1673.38'in üzerinde kaldığım sürece evet belki yukarı doğru tepkiler beklenebilir ama yine de bu seviyeye yakın yerlerden giriş yapmak daha sağlıklı olacaktır. Bu sadece bir düzeltme hareketine oynamaktır. Başka bir şey değil. Yoksa trend kesinlikle aşağı. <clears throat> Özellikle 1700'lere yakın yerlerden aşağı tepkilerin gelme ihtimali daha kuvvetli. Eğer bu seviyeye doğru gelirse güzel bir satış seviyesi olacaktır. Aşağı hareket seviyesi olacaktır daha doğrusu. Onu söyleyebiliriz. <clears throat> Pardon. Günün önemli seviyesi olarak da 1673.38'i belirtiyoruz. Aşağıda özellikle bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece küçük yukarı tepkiler verebilir. En fazla hedef 89.61 diyorum ben. Daha üzerini için öncelikle beklememiz gerekiyor. Yani şu seviyelerden 73-75 seviyelerinden giriş yaptıysak eğer ki 89'a kadar da bekleyebiliriz ki bu da oldukça güzel bir kar arkadaşlar. Ama daha da üzerini beklemeyelim. Buranın üzerinde en azından saatlik bir kapanışta belki 1700-1705 arasına kadar yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu olabilir. Bunu da söyleyelim. Tamamdır. Evet, beklentimiz şu anda bu yönde. Bakalım gerçekten de gerçekleşecek mi bu beklentimiz, göreceğiz.
Ve dolar TL paritesine bakalım. Dolar TL paritesi yine yurt içindeki gelişmeler nedeniyle gayet hareketli bir güne başladı sayılabilir. Çünkü açılıştan beri normalde 40 pip yukarı ve 40 pip aşağı, 35 pip aşağı olmak şeklinde yaklaşık 70 piplik bir hareket yaptı. Daha hareketli günleri tabii ki var. Önümüzdeki günlerde daha da hareketlenecek diye tahmin ediyorum. Şu an için baktığımızda net olarak yukarı doğru bir hareket aslında görmüyoruz. En azından şöyle bir 79.80'lerin ya da 50-80 aralığı şuradaki bölgenin üzerine çıksın ki ancak yukarı doğru biraz daha orta vadeli bir yukarı hareket beklentisi içine girelim. Özellikle 80'lerin üzerine doğru bunu bekleyebiliriz ama şuradaki hareketli ortalamanın özellikle bizim için kuvvetli birer direnç konumunda olduğu için lütfen dikkat edelim bu seviyelere. Bu seviyeler kırılmadığı takdirde geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Özellikle bu hafta hareketli saatler geçirileceği için çok çok büyük stoplarla çalışmanın sağlıklı olmayacağını düşünüyorum ben dolar TL paritesinde. O yüzden stopları biraz daha küçük tutup trend yönünde, trendleri de en azından kısa vadeli trendler şeklinde eğer ki çalışırsanız en azından saatlik ve 4 saatlik grafikler üzerinden, yani günlük grafikler çalışmak şu zaman için biraz riskli olacaktır. Dirençlere bakmak gerekirse de 79.34'te bir direncimiz var. Üzerinde 79.52 ve 79.81. Aşağıda ise bakın günlük pivot seviyesi bugün çok güzel çalışıyor. Şuradaki hareketli ortalamayı da baz alırsak 79.02 ile 79.06 arasındaki bölgenin çok kritik olduğunu söyleyebiliriz. Bu aralığın üzerinde kaldığımız sürece kısa vadeli yukarı tepkiler gelebilir ama dediğim gibi ancak şu bölgeye kadar, eğer buranın altına inersek de 79'ların altına inersek de 78, 77, 78, 59 ve 78, 31'e kadar geri çekilmeler bizi bekliyor olacak. Tamamdır, şimdi canlı yayın kaydımızı o zaman durduralım ve biraz daha detaylı olarak hem sizlere bir özet geçelim, hem saatlik kapanışları bir değerlendirelim ve soru cevap kısmına başlayalım arkadaşlar.